Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olup yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim. Bugün sizlerle birlikte Hatay Sandıkçı'nın geçenlerde paylaştığı çikolatalı dondurma tarifini deneyeceğiz. Şimdi öncelikle üç adet çikolatam var. Albeni, Çokonat ve Ülker çikolatalı gofret. Onları güzelce eziyorum. Ben ceviz kıracağıyla ezdim. Ve iki adet muzlu sütüm, bir tane de çikolatalı sütüm var. Muhtemelen ben e, çikolata sütü kullanmayacağım. Şimdi güzelce çikolatalarımın paketlerinin üst kısmını açıyorum ve ezmeye devam ediyorum. Yırtılmamasına özen gösterin. Ben bir tanesini <laughs> yırttım yanlışlıkla ama siz daha dikkatli açabilirsiniz. Ben bazı videolarımda görmüşsünüzdür zaten Hatay Sandıkçı'nın tariflerini denediğim oluyor. E, hatta çoğunu da beğenmiştim. E, bunu da çok merak ettim gördüğümde. Gerçekten dikkatimi çekti ve sizlerle beraber yine denemek istedim. Gördüğünüz gibi ben bu paketi denerken birazcık yırttım. O yüzden birazcık üstünden alıyorum. Güzelce açtıktan sonra üzerine sütümüzü ekleyeceğiz. Şimdi yavaş yavaş aldığı kadar ekleyeceğiz.
Purchase your tracks today.
Ben muzlu sütle yapıyorum hepsini. Ee, hepsine de zaten bir paketi yetti. Diğer iki paket kaldı bile. Şimdi sütlerim dökülmesin diye bardağa aldım Hatay Sandıkçı'nın yaptığı gibi. Ben de dondurma çubuğu olmadığı için çay kaşığı ekliyorum üzerine güzelce düzenli bir şekilde koyarak. Ve daha sonrasında dört saat bekletebilirsiniz demişti. Ben de buzdolabına atıp dört saat beklettim. Şimdi gördüğünüz gibi paketlerinden çıkarıyorum. Arkadaşlar daha önce de söyledim zaten Hatay Sandıkçı'nın çoğu tarifini denedim ve beğendim diye. Aslında bu, bu tarife kadar bu tarifte maalesef hüsran yaşadım. Hiçbir şekilde beğenmedim. Bu sefer olmadı Hatay SANDIKİÇİ. Bu videoda bu tarifi denemenizi istemiyorum arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Kanala abone olmayı unutmayın.